Aşağıda maddelerdeki değişimler tanecik modelleri ile gösterilmiştir. Buna göre numaralanan bu değişimlerin hangilerinde kimyasal tepkime gerçekleşmiştir? Kimyasal tepkimenin gerçekleşmesi için tepkimeye giren maddelerden farklı bir madde ortaya çıkması gerekir. İncelediğimizde burada mavi atomlardan oluşmuş bir molekül ve kırmızı atomlardan oluşmuş, dört atomdan oluşmuş bir molekülümüz var. Bunlar tepkimeye girdiğinde iki mavi, bir kırmızı olarak yeni bir ürün ortaya çıkmış. Yani biri alabiliriz, kimyasal değişimdir. Burada incelediğimizde iki mavi top, bir yeşil e, atom. Bunlar tepkimeye girdiğinde iki farklı ürün ortaya çıkmıştır. İki tane e, burada yeşil atomda ve iki, dört, altı. altı tane de mavi atomların birleşmesiyle bir madde molekülü ortaya çıkmıştır. Kimyasal tepkimedir diyebiliriz. üçe baktığımızda bir kırmızı, bir mavi. Bu molekülleri incelediğimizde sonuçta da aynı moleküllerin olduğunu görmekteyiz. Bu nedenle üçüncü durum fiziksel değişime örnektir diyebiliriz. Kimyasal tepkime gerçekleşmemiştir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.